Gelinlerim, haydi ayağa kalkalım. Haftanın 3. günü geride kaldı. Finale sadece 2 gün kaldı kızlar. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce.
O ne? O ne?
Ne oldu yine?
Buraya bir eksi 2 ile geldim. O eksi 2 ceza puanı alan gelinimiz de bu güzel sevimli kirpimizi acımasızca yakan Seda. Nasıl yaktın hemen arkanda fırın? Hı? Geçmiş olsun.
Tamamen şanssızlık diyebilirim.
Çok üzüldüm. -2. Bitti çok şükür. Başka -2'miz yok.
İyi kız vallahi.
Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelinimiz kimsenin hoşuna gitmeyecek. Yeşim!
Allah Allah! Allah Allah!
Maşallah.
Zaten çeyreği ben almalıydım. En iyi pastayı da ben yaptım.
Allah Allah! Yeşim sen biraz daha fazla konuş. Tamam mı?
Neyi konuşuyormuşum ya?
Ne bileyim ben puanlarken.
Canı sıkılıyor herhalde.
Artık gerçekten Yeşim senin çeyrek aldığını görmek istemiyorum burada.
Yeşim'cim, evet yine çeyreği aldın ve artık gerçekten Yeşim kazandı lafından sıkıldım.
Bak söyleniyor ya, söyleniyor.
Ha, sır işe yaradı. Ha, onu söylüyor.
Ben bilmem, bu sır işe yaradı. Sır dediğimizden beri buluyor.
Devam.
Yarın haftanın 4. günü siz ön sıralarda yerinizi ayırtın. Hoşçakalın.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.
Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim 19 puan, Damla 11 puan, Aleyna 8 puan, Seda 9 eksi 2 7 puan.